Sayın İstanbul Sanayi Odası Başkanım, MİSAD Başkanım, Oda Başkanım, değerli metalci sanayicilerimiz, e, öncelikle bu e, güzel sempozyuma davetleri nedeniyle e, organizasyon e, sorumlularımıza, MİSAD Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, Saha İstanbul Savunma, Havacılık ve Uzay Kümelenmesi ve e, Saha İstanbul, e, biraz önce Koray Başkanım buranın e, burada kendilerini ev, kendi evlerinde hissettiklerinden bahsetmişti. Aynı hisleri ben de yaşıyorum çünkü bizim kurucu başkanımız, şimdi Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcımız, İstanbul Sanayi Odası Meclis Başkan Yardımcısı iken Saha İstanbul'u kurdu. Dolayısıyla biz de evimizdeyiz Sayın Başkanım. Böyle bir ev sahipliği burası için de geçerli. Ee, Saha İstanbul e, şu anda yedi yüz yetmiş altı firması ve yirmi iki üniversitesiyle Avrupa'nın ikinci büyük, Airbus'tan sonra Avrupa'nın ikinci büyük sanayi kümelenmesi ve biz bu o, büyüklüğü yedi yılda elde ettik. Yani Airbus'un kırk yılda sekiz yüz dört firmayla oluşturduğu kümeyi biz yedi yılda e, yedi yüz yetmiş altı firmayla şu anda devam ediyoruz. İnşallah birkaç ay içerisinde e, o büyüklüklere erişmiş olacağız. Böyle bir e, şey. E, diğer taraftan İstanbul, şey, Saha İstanbul içerisinde malzeme ve malzeme şekillendirme komitemizde iki yüz altmış sekiz tane firmamız var. Ve bu firmaların içerisinde elli sekiz tane firma kendi proseslerinin bir parçası olarak ısıl işlem yapıyorlar ve bir de ısıl işlem hizmeti veren firmalarımız var. Yani işi ısıl işlem hizmeti vermek olan veya işte o katma değeri üretmek olan firmalarımız var. Bir de ısıl işlemler için üretim prosesleri geliştirmek, yani e, üretim ekipmanları geliştirmek üzere gayret sarf eden firmalarımız var. Dolayısıyla bu üç değişik sektörde e, ısıl işlemle doğrudan muhatap bir kümelenmeyiz. Ve e, savunma sanayi dediğimiz zaman, savunma sanayi kümelenmesi dediğimiz zaman firmalarının tamamı doğrudan savunma ürünü üreten firmalar değil. Doğrudan savunma sanayi, şey, savunma ürünü üreten firmalara e, sanayi üretimi yapan firmalar da bu kümenin içerisinde. Yani bir sanayi kümelenmesi aslında. Böyle olunca ısıl işlem bizim için çok önemli bir e, proses bu süreçte. Çünkü savunma sanayi, yüksek teknoloji e, gerektiren savunma, sivil havacılık ve uzay üç ana temamız var. Bu temalar yüksek teknoloji gerektiren temalar ve bunların hepsinde ısıl işlem çok önemli bir parametre. Burada e, Gerek e, savunma sanayindeki bizim potansiyelimiz arttıkça öncelikle kara araçları, deniz platformları, ardından hava platformları ve işin e, ısıl işlemin kompozit tarafına ve e, komp-, şeyler, hmm, düzeltiyorum, seramikler tarafına geçildiği zaman e, çok daha önemli hale geliyor. Onun için Türkiye'nin savunma sanayindeki potansiyeli arttıkça ısıl işleme dair ihtiyaçları da artacak. Bu ısıl işlemdeki teknolojik seviye ihtiyaçları da artacak. Onun için mesela bir H I P teknolojisi bizim için kritik bir teknoloji. Ee, yani sıcak e, izostatik presleme teknolojisi bizim için kritik bir teknoloji. Yani bunun gibi yüksek teknoloji gerektiren ısıl işlemler e, bu süreçte bizim ağırlıkla ihtiyaç duyduğumuz ve birlikte çalışma ihtiyacında olduğumuz önemli bir üretim prosesi. E, bu nedenle e, Saha İstanbul bu konuları e, bünyesinde geliştirmeye ve ilerletmeye devam ediyor. Şimdi <clears throat> özellikle savunma sanayi dediğimiz zaman NATO standartları, yani standartlara uygun üretim kalitesinin geliştirilmesi ve ısıl işlem uygulayan firmaların bu üretim proseslerindeki kalite düzeylerini standartlar düzeyine çıkarması. Öbür taraftan sivil havacılığı ele aldığımız zaman bu o, firmalarımızın A S dokuz bin yüz standartlarında üretim yapabilir hale gelmesi ve ürettikleri ürünlerin de E A S A ya da F A A standartlarında, yani E A S A ya da F A A e, sertifikasyonlarıyla üretebilir hale gelmesi anlamına geliyor ki bu da e, havacılık biliyorsunuz e, şeyin e, güvenlik standartlarının en yüksek olduğu sektör. Dolayısıyla firmaların oralarda ürün üretme yetisini kazanmak adına teknolojik yetkinlik düzeylerini yukarıya çekmesi diğer bütün alanlarda, diğer bütün sektörlerde bunun çok daha iyi değerlendirilebileceği anlamına geliyor. Onun için e, sizler, sizin uyguladığınız prosesler, yapmış olduğunuz iş savunma sanayi, sivil havacılık ve uzay için oldukça kıymetlidir. Özellikle insansız sistemlerin gelişmeye başlamasıyla e, kompozit teknolojisindeki ısıl işlemler e, bu anlamda yine ön plana çıkan süreçler oluyor. Yani yanlış bilmiyorsam bir buçuk milyar dolar civarındaki bu sektörün aşağı yukarı yüzde on ikisi civarında savunma sanayi için ayrılan bir e, bölüm. Böyle bir e, süreci var. E, Buna makine sektörü, yani savunma sanayi için makine üreten makinacıların ihtiyaç duyduğu ısıl işlem prosesleri de dahil edildiği zaman bu yüzde on sekiz yüzde on dokuzlara çıkmakta. Genel ısıl işlem payı içer, şey, e, bütünü içerisindeki savunma sanayi ve sivil havacılığın payı bu rakamlara çıkmakta. Dolayısıyla bu bizim için önemli bir e, kalem. Ve biz bu anlamdaki sanayicilerimizin tamamını bu Ekim'de kısmetse Saha Expo'da bir araya getiriyor olacağız. İstanbul Fuar Merkezi'nde, Yeşilköy'de İstanbul Fuar Merkezi'nde yirmi beş yirmi sekiz Ekim tarihlerinde Cumhurbaşkanlığımız himayesinde beş bakanlığımızın ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın destekleriyle uluslararası bir e, savunma, sivil havacılık ve uzay sanayi ihtisas fuarı yapıyor olacağız. Dolayısıyla e, bu şekliyle e, bu fuarda firmalarımızın savunma sanayine adım atmak için bu fuarı bir fırsat olarak değerlendirmeleri e, uygun olur diye değerlendiriyorum. Bu vesileyle tekrar davetler için Sayın Başkanımıza ve tüm katılımcılara e, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.